Merhaba. Bazı insanlar vardır, bir işi her seferinde yanlışlıkla kötü yapar. Mesela bulaşıkları yıkarken tabakları kırar, çamaşırları bir türlü katlayamaz ya da ben beceremiyorum zaten diyerek sorumluluktan sıyrılır. Bir süre sonra o işi hep siz yapmaya başlarsınız. Farkında olmadan bir başkasının beceriksizliği sizin yükünüz haline gelmiştir. Ama ya o kişi aslında beceriksiz değilse? Ya bu beceriksizlik ustaca kullanılan bir silahsa? Bugün size psikolojide giderek daha fazla konuşulan bir kavramdan bahsedeceğim. Silahlandırılmış beceriksizlik. Yani bir işi yapamıyormuş gibi davranarak aslında o işten kaçmanın gizli sanatı. Bu kavram bin dokuz yüz seksenlerde aile terapistleri tarafından ilk kez kullanılmış. Ama son yıllarda özellikle sosyal medyada tekrar gündeme gelmiş durumda. Bir kişi bir işi bilinçli olarak kötü yapar ya da yapamıyormuş gibi davranır. Böylece o görev bir daha ona verilmez. Sonuçta iş onu daha iyi yapan bir başkasına kalır. Yani beceriksizlik bir tür kontrol mekanizmasına dönüşür. Psikolojik olarak baktığımızda bu davranış üç temel motivasyondan doğar. Birincisi sorumluluktan kaçma isteği, ikincisi konfor alanını koruma, üçüncüsü gücü gizlice elinde tutma. Bir iş yerinde yapılması gereken bir işi genellikle en iyi yapan üstlenir ve böylece işleri daha hızlı halletmek ister. Bir süre sonra bu durum alışkanlığa dönüşür. Yapması gerekirken yapmayanlar bununla ilgilenmezler. İş yükü artık fark edilmeden bir kişiye kaymıştır. Bu durum arkadaşlıklarda, ilişkilerde, hatta aile içinde bile bir duygusal emek dengesizliği yaratır. Biri sürekli sorumluluk taşırken diğeri sorumluluktan kaçar ama yine de sevimli veya yardıma muhtaç görünür. Silahlandırılmış beceriksizlik yalnızca bireysel bir davranış değil, toplumsal cinsiyet rolleriyle de bağlantılı. Özellikle heteroseksüel ilişkilerde kadınlar ev işlerinde veya duygusal bakımda daha iyi oldukları varsayıldığı için erkeklerin bu rolleri öğrenmemesi çoğu zaman hoş görülür. Yani kültür beceriksizliği bir tür erkeklik masumiyeti gibi sunar. Psikologlar bu durumu duygusal emek eşitsizliği olarak tanımlıyor. Kadın ilişkide yalnızca fiziksel işleri değil, duygusal planlamayı da üstlenir. Özel günleri hatırlar, doğum günlerini organize eder, tartışmaları yatıştırır. Ve bunlar genellikle görünmeyen ama fazlasıyla yorucu işlerdir. İş yerinde yardımsever kadın çalışan başkalarının görevlerini tamamlar ama ödül yine o işi başlatan erkeğe gider.
Yani görünmeyen emek, görünür güç ilişkilerini besler. Silahlandırılmış beceriksizlik yalnızca sosyal bir manipülasyon değil, aynı zamanda sosyal bir yapı taşı haline gelir. Peki bu davranışı yapan kişi neden böyle davranır? Psikanalitik açıdan bakıldığında bazı bireylerde bu bir öğrenilmiş stratejidir. Çocuklukta sorumluluk almakla cezalandırılan veya sürekli eleştirilere maruz kalan biri yetişkinlikte yanlış yaparak kurtulmayı öğrenir. Bazıları içinse bu bir manipülasyon biçimidir. Kontrolü kaybetmeden başkasını çalıştırmak. Davranış terapistleri bu modeli genellikle pasif agresif manipülasyon altında inceliyor. Yani kişi açıkça karşı çıkmaz ama yapmayarak direnir. Bu da ilişkide sessiz ama etkili bir güç gösterisidir. Nasıl fark edilir ve ne yapılabilir? Bir ilişkide ya da ekipte silahlandırılmış beceriksizliği anlamanın üç yolu var. İlk olarak tekrarlayan hataları gözlemlemek önemli. Bir düşünün. Aynı kişi aynı işi sürekli yanlış yapıyor. Ama hayatın diğer alanlarında gayet başarılı. Bu noktada acaba gerçekten mi bilmiyor yoksa bilmemeyi mi seçiyor sorusu devreye giriyor. İkinci olarak geri bildiriminiz işe yaramıyorsa, ne söylerseniz söyleyin değişmiyorsa burada artık öğrenme niyeti değil, kaçınma davranışı vardır. Bu da pasif agresif bir iletişim biçiminin olduğunu kanıtlar. Bu kişi açıkça yapmak istemiyorum demez ama sürekli yanlış yaparak bu mesajı verir. Yani sorumluluktan kaçınır ama yüzleşmekten de sakınır. Üçüncü olarak sorumluluk hep bir kişiye düşer. Bu durumun en belirgin göstergesi görevlerin tek taraflı hale gelmesidir. Bir ilişkide ya da ekipte yük hep aynı omuzlardaysa orada bir psikolojik rol dağılması vardır. Psikologlar buna rol yorgunluğu demiş. Sürekli toparlayan, hataları düzelten ve planlayan kişi bir süre sonra tükeniyor. Çünkü sadece iş yükü değil, duygusal yük de onun üzerinde. Bu kişi zamanla kontrolcü olarak etiketlenmeye başlar. Ama aslında kontrol etmeye çalıştığı şey insanlar değil, dağılmamak. Sürekli yanlış yapılan işleri toparlamaya, eksikleri kapatmaya ve ilişkide düzeni korumaya çalışır. Yani kontrolcü değil, hayatta kalma stratejisidir bu. Psikolojik olarak bu, sorumluluğun kronikleşmesi denilen bir duruma dönüşür. Bir taraf hem kendi payını hem de karşısındakinin payını üstlenir. Ve bir noktadan sonra içsel bir öfke birikir. Ben neden hep yetişkinim? O neden çocuk gibi davranıyor? Yani görünürde güçlü olan taraf aslında duygusal olarak en yorgun olandır. Peki ne yapılabilir sorusunun cevabı elbette ilk adım fark etmek. Bir işi daima sen yapıyorsan, bir sorun çıktığında her zaman senin çözmen bekleniyorsa orada durup kendine şu soruyu sor. Bu benim görevim mi yoksa bana mı yıkıldı? İkinci adım rolleri yeniden tanımlamak. İlişki, ekip ya da ev fark etmez. Herkesin sorumluluğu net olmalı. Ben yapamıyorum diyen birine öğrenmene yardımcı olabilirim Ama bu senin sorumluluğun diyebilmek gerekir. Üçüncü adım duygusal sınır koymak. Sürekli düzeltici ya da kurtarıcı olmak karşı tarafın büyümesini engeller. Yani birini sevmenin yolu onun yerine her şeyi yapmak değil, ona kendi gücünü hatırlamasına izin vermektir. Bazen hayat bizi öyle rollere sokar ki bir bakmışsın hep toparlayan, hep sabreden, hep çözen sen olmuşsun. Ve fark etmeden kendi gücünle başkalarının sorumluluğunu taşımaya başlamışsın. Ama unutma, bir şey yapabiliyor olman hep senin yapman gerektiğin anlamına gelmez. Birine yardım etmekle onun yerine yaşamak arasında ince bir çizgi var. Ve bazen en büyük cesaret, ben artık her şeyi üstlenmeyeceğim diyebilmektir. Kendini fark ettiğin, yüklerini bıraktığın, kendi sınırlarını koruyabildiğin o an, işte orada başlar gerçek özgürlük. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.